Evet, tekrardan Crew Motorfest'teyiz. Normalde ben GTA Online'ı çekmeyi planlıyordum ama bu hafta beklediğim polis arabaları gelmedi. Neden gelmedi Rockstar? Her hafta perşembe günü yenilenmiyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum? Bizi mi yiyorsun falan. Neyse. Bir önceki konuşamıyorum ya. Yine konuşamıyorum. Ben uzun süredir YouTube'u bırakınca böyle oluyor normal. Bir önceki Crew videosunda biliyorsunuz ki iki tane Lambomuz denemiştik. Sen terameyane temeremere. Söylemiyoruz ki adını. Şimdi Merif Motorfest'e geldik. Yani Crew Motorfest'i zamanında çektik. Şimdi çekelim, yardımcı olalım. Yurt dışı kanalları haftalık görevleri çekiyor falan filan ama bir de ben çekeyim, yapamadığın yer olursa gelir buraya bakarsın şekli misali. Neyse, normalde hemen yapmıyorum ben haftalık görevleri. Birazcık bekletiyorum ama bu tabii bu çok önemli değil. Şimdi Mele Kaleki Maka. Ya bu isimler ne ya? Yani Lamboların isimler bir taraftan, haftalık görevlerin ismi. Ne oluyor oğlum? Bakalım bakalım bakalım. Konuşamıyorum ben, yine konuşamıyorum. Bu YouTube'u bırakmamak lazımdı. Neyse, haftalık görevimizin ilk görevindeyiz. Konuşamıyorum. <laughs> Lütfen patronu şey yüzüme kapattılar. Şimdi neyse. <laughs> Tamam, güzel. Bugatata. Haftalık görevde Gold'da bitirirsen bu arabayı verecek bu arada. Onu da bir söylemiş olayım. Burada nerede shortcut yapacağımı biliyorum. Şimdi kardeşim dedi buradan zıplarken dedi en sağdan zıpla dedi. Yani tam olarak buradan nitro mitro hiçbir şey vermiyoruz. Ben bayağı bir yanlış atladım. Dur geliyorum, tekrar yapıp geliyorum. Oyunu oynamadık, unuttuk. Tüm kontroller falan her şey mekanik sıfır. Türkçe de sıfır. Şimdi daha demin yapamadığımız yere geldik. Burada tam şuradan şu şekil. Nice güzel. Ya 140 bin 130 bin de yapsam benim için fark etmiyor. Nedir o? Hani bir tık daha düzgün yapabileyim o bana yeter. Ne demişti burada? Buradan burada hafif fren yap. Buradan uç. Çok uçtuk be kanka. Çok uçtuk be kanka. Dur yapıp geliyorum. <laughs> Bu video çok uzayacak ya. <laughs> Onu fark ettim. Burada niye çıtır fren yap öyle gir dediğini anladım. Çok uzayacak ya. Bir de bu iki tur şimdi benim bunu düzgün yapmam lazım. O yüzden yani. O yüzden dedim uzayacak diye. Bekle o tarafa gideyim, geri geleceğim. Sanırım bu sefer doğru yaptım. Yani orada bir atladım girdim falan. Ya iki tur bir de hani ondan şey yaptım ben. İki tur olmasa sıkıntı yok. Yani buradan ben 130 puanı çıkartırsam anca. O da anca yani belki. Belki bile değil. Ne yapabiliriz diye bakıyorum da. Şimdi aynı şeyi bir daha tekrarlayacağım. Uçmayı bilmem neyi falan. Artık tekrarlamak istemiyorum. Çünkü bir 5. 6. tekrarlayışım sıkıntı kardeşim ya. Bu kadar tekrar yeter. Hop. Olmayacak ya. Biz bunu var ya. Yani 120 bin alabilirsem ben bununla şükredeyim kanka. Şeyde halledeceğiz. Speed trap'lerde falan. Yani görev sıkıntılı değil. Ben sıkıntılıyım yani. Ben yapamıyorum. Sıkıntı bende. Şimdi de bunu düzgün yapacağım diye 50 kere tekrarlayamam. Yani 120 bin puan alırsam ben şükredeyim bundan. Gerçekten şükredeyim bu arada. Bayağı denedim çünkü. 12 dakikadır videodayım da ilk yarış şeyi bitiremedim ben. 127 bin. Belliydi. Ama belliydi. Yani bu sıkıntılıydı çünkü.
Ne dedim ya, 130 bin puan alırsam anca dedim hani şey yapacak bir şey yok dayı, ben buna daha fazla uğraşmam. Kafayı yerim çünkü. Neyse ikinci göreve geçelim. İkinci göreve geçelim yoksa ben kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Porsche 911 GT3 RS. Güzel güzel güzel. Değil mi? Güzel güzel güzel. İlk yarışta 12 dakikamı verdim ben. 127 bin puan için. Ama sıkıntı bende bak. Baştan dedim. Alışmışım ya monitöre konuşmaya. Sıkıntı bende. Sıkıntı bende. <laughs> No problem man. Sıkıntı gerçekten bende. Sorun sende değil bende. Yapacak <coughs> bir şey yok.
Liver var mı liver? Koy koy. Yeşillikten de koy.
<laughs> Şimdi dım dım Dodge Challenger Awaken Edition. Çok sert girdim. Fena değil. Devam ki. Devam ki. Burada full düzlük mü? Sanırım full düzlük. Çok fazla bir şey yapmayacağız. Nitro kontrol önemli anladığım kadarıyla. Anlamadığım kadarıyla başka bir şey değil herhalde. Nitro kontrolü. Evet, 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 evet. Bu virajı unuttum. Tam bu şey Lamborghini playlisti vardı. Motorfest'te oynayanlar bilir. Onun yarışı bu. Ben bundan önce 120 bin puan alırım ki o abi speed trap'ler ve bu kaçma şeyi çok önemli. Ya bu hafta. Ya ben yine Platinum'da durayım. Plat'ta bitireyim bana kafi. Benim yok sıralamada bilmem kaçıncı olmuşum. Yok bilmem kaçıncı sürenin içinde bilmem ne. Şimdi kimi geçmişim de kim beni geçmiş bilmem ne. Ve ben bunlarla uğraşmıyorum abiciğim. Tamam mı? Ben bunlarla uğraşmıyorum. Çünkü ben bu oyunun dünya sıralamasını ne yapayım? Hani oyun sürekli tek oyun olarak kalsa sıralamaya önem veririm. Hani yeni bir oyun çıkmayacak olsa da maksimum 1-2 seneye bunun yeni oyunu çıkacak oğlum. Yani neyde sıralama kasayım ben? Ya ben görevleri adam akıllı yapayım bana yeter o. İleride viraj var mesela. Nitro'yu sakla. Bundan da ben çok fazla bir puan alamam. Onu baştan bir söyleyeyim. Şunu 7'ye at artık bir nitro basayım ben. Vitese göre nitro bastığım için yani nitroyu full artı fullersem şey oluyor. Araba çok iyi gitmiyor yani. Vitesi çok hızlı attırdığı için. Ben neden konuşamıyorum? Bu daha önemli bir konu bence. Yani ben bu yarıştan da şu an çok fazla bir şey beklemiyorum, onu söyleyeyim. Ya çok fazla bir puan beklemiyorum. Tamam, sıkıntısız geçtik, gayet iyi geçtik ama çok fazla bir şey beklemiyorum. Ya ben bu oyunda profesyonel değilim, sırf içerik olsun diye çekiyorum, onu baştan bir söyleyeyim. 123 bin. Oo baba sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. Bayağı sıkıntı. Birinde 127, birinde 123. Biz bu hafta full gold'da kalacağız gibi duruyor. Neyse yapacak bir şey yok. Mesela peki kaç puan veriyorsun? 100 bin opsiyonel, tamam. Üçüncü yarışta ne üçüncü yarışta? Üçüncü yarışa geçiyoruz oğlum da. Şimdi buna da baktım. %68'de bir tane dağın tepesinden uçacağız. Bir de %18'de küçük bir shortcut var. Onu yapacağız. Umarım yapabilirim. Aynen kanka bak yaptın şu an. Centenario. Geldi bizim Centenario. Adam onun ismini çok güzel söyledi. Centenario bir şey dedim. Çok güzel söyledi bunun adını adam ya kanka. Şimdi bu ne lan? Benim Charger'ın oha 8 ay önceki şey lan o. Hatırlıyorum 8 ay önceki şeydi o. Summit Contest vardı 8 ay önce. O aynen ondan. Oo, Stone'un kavraması kötü değil la kardeşla. Ne yaptı? Buradan geldi. Burada bunu böyle yaptı. Tamam, burada geldi. Buraya girdi.
Ben giremedim ama olsun. Şimdi geriye ne kaldı biliyor musun? %68'de zınk diye döneceğiz. Dağın tepesine çıkacağız. İnşallah. Yani bu kafayla umarım yaparım ben onu. Bu kafayla derken beyinsizliğimden bahsediyorum. Onu baştan bir söyleyeyim mi? Ben artık görevleri tekrar etmek istemiyorum. Çok konuşma ya kanka. Ha, ne dedin o işe? İçerik yapacağım adı altında. Sıkıntılı mısın? Sıkıntılıyım. Nereden bildin? <laughs> 168'e geliyoruz. Nitro kalsın. Buradan çıkacağız. Tamam mı? Şu burasıydı, burasıydı. Unuttum. Vallahi unuttum. Burasıydı ya. Yani bu kafayla benden anca bu kadar çıkıyor abi. Aynen bak çok güzel yaptın. Aferin sana. İşte bu ya kanka. İşte bu. İşte bu. Bak bu. Bunu kullan. Bu lazım. Ara sıra kendini de şey yapabilmen lazım. Gömebilmen lazım. Tamam, bu sefer beynimiz yetti. Şimdi benim bunları yapamamın tek bir sıkıntısı var. Şu an ben mesela 3. denememde yaptım. Bunun sebebi ne biliyor musun? Babacım bu adamlar sürekli olarak aktif bu oyunu oynuyorlar. Ben öyle değilim. Ben ara sıra Grand Race'ime girip kasılıyorum. Rank kasıyorum. Al işte. Yani alacağım puanı da şey ettim orada ben. Nana ettim, anladın mı? Şimdi bu işi yapan adamlar sürekli olarak bu oyunu oynuyor. Sürekli bu oyunla haşır neşirler. Ben öyle değilim. Haftalık görev yapıyorum, çıkıyorum ama bu oyunun delisi çok yani bu gösterdiğim hareketleri yapanlar sürekli olarak bunu yapıyor. Yani adamlar bilinçli, ben gibi değiller. Ben bunu bu şekilde olduğu gibi kabul ediyorum. Tekrar denemek istemiyorum. Bu benim için kafidir abi. Yine 128 puan. Biz bu hafta platinyumlarız bunu ya. Vallahi elimden gelen bu, ne yapayım dayı. Yani bu adamlar gibi deli deşit iyi oynayabilsem bu oyunu yapacak bir şey yok. Devam. Normalde şunları 140-140 yapan ben. <laughs> Şu tablonun haline bak ya. <laughs> Üçüncü yarışımız, bunlar kendi arabalarımızla birlikte yapıyoruz diye biliyorum. Vehicle loaned diyor. Ha, bu ikisini kendi arabamızla yapıyoruz. Okey, tamamdır o zaman. Şimdi dördüncü şeyimize geldik. Bu yeni Temeraryomuz. Bu dört arabayı da stok verdi bu arada. Ben onu beklemiyordum. Şimdi burada tek yapacağımız şey %90'la son virajı aldıktan sonra son checkpoint'e dalacağız. Oyunu resetleyeceğiz. Yani ne demek istediğimi anlayacağım birazdan. Ya ben bu haftayı çok kötü yaptım. Onu baştan bir söyleyeyim. Gerçekten çok fenasal derecede kötü yaptım. Zaten amacım dediğim gibi birileriyle kapışmak falan değil. Dalgasına bu işteyiz. Ama bir de arabayı düzgün sürebilirsek tabii. Bir şey olmaz. Canımızı sıkmaya gerek yok. Biz burada eğlencesine içerik yapıyoruz. YouTube artık geri dönmem lazım. Çok gereksiz saldım. TikTok'ta falan feşman yayınlar yapıyorum ama TikTok'ta da insanlar pıttı ve memik dolara baktığı için bizim işler yalan oluyor maalesef. Ya çünkü örnek veriyorum, kızın ekranda facecam yok, sırf sesi var ve kız diye izleniyor. Verdiğimiz emek boşa, en azından YouTube daha eğlenceli şu an benim için. Hep öyleydi. Keşke salmasaydım. Pişmanlığı var mı? Fazlaca var. Şimdi dediğim yere geldik. Şimdi burada döndük ya bu şekilde. Burada döndün. Buradan şu checkpoint'e böylemesine dalacaksın kanka ama dalamıyorsun tabii ki de. Benimki gibi tekrar yapıp geliyorum. Tekrar geldik, bakalım aynı şeyi yaşayacak mıyız? Ben orada neye vurmuştum? <laughs> Şükürler olsun Rabbime. Ay bu hatayı bir kere yaparsın. Eyvallah. İkinciye nasıl başarıyorsun? Abi bu benim. Ben yaparım bunu. Bu benim bu. Yani bir yayını ben yapıyorsam ve o videonun içinde ben varsam her şey olur. <laughs> Aynı yere aynı ağaca vurdum. 152 bin. Tamam güzel. Buradan kurtardık. Bak 152 bin çok güzel puan bu arada. Da yani ben akıllanmam oğlum. Başarmanın tek sırrı. Tamam şimdi kendi arabalarımıza geçiyoruz. Neymiş? Oh what fun is the to race. Oh what fun. <laughs> Ben normal RS6'yı alayım mı? İki tane var. Genel olarak baktığımda bu bundan bir tık. Lateral G1 girmediği mi kötü mü? Dur normal RS6'yı alalım bakalım anlarız. Anlarız bekle anlarız. Çünkü yeni Mazda arasında sadece livery farkı var diye biliyorum ama sadece biliyor da olabilirim. Ya burada tek yapmamız gereken şey iki tane kırmızı ışıklı bina var. Onun oradan sola gireceğiz. Opsiyonel tamam bunu yaparız. Yaparsın. Hareket çekeyim mi çekmeyeyim mi arasında şeyde kaldım. İlk virajda diyor ki arabada bu arada egzoz kiti olduğu için sesi böyle. Buraya diyor drift atarak gir diyor. Şu ilk yere. Aynen bu şekilde gir diyor. Sonra ak git baba, bu hava yolu değil ak git şekli misale. Bu yeni Maiz'a göre bir tık daha ağır mı? Oo bunun kontrolü niye böyle? Ben yeni Maiz alayım mı? Yeni Maiz bundan daha ağır lan. Bu niye böyle? Handling'i bir garip. Oh my god. Tamam inyo. Devam inyo. Bu bir tık şey ya. Şuradan gireceğim bak. İkinci turda aynı şey performansı sergileyemeyebilirim. Onu baştan bir söyleyeyim de küfür etmeyin sonra. İkinci turda gerçekten aynı performansı sergileyemeyebilirim. Oğlum bu şey fazla ağır. Handling'i fazla ağır. Ne demek istediğimi anladın mı? Fazla ağır. Fazla ağır. Kütük. Aynen kütük. Bu arada burayı driftsiz de girilir. Yani hani o sadece öyle bir trik vermiş orada ama burayı driftsiz de girilebilir diye düşünüyorum ben. Tabii bu benim şahsi düşüncem. Sen benim çok düşüncelerime bakma. Ben çok sağlıklı düşünen bir insan değilim çünkü. Onu da baştan bir söyleyeyim de sonra sıkıntı çıkmasın aramızda. Bakayım şurada ben aynı performansı sergileyebilecek miyim? Sen gazamızı mübarek eyle. Al biliyorum yapacağım, yiyeceğim boku biliyorum ben. O niye oluyor ben sana söyleyeyim mi? Çok gereksiz heyecan yapıyoruz. Bilerek yeni Maiz'a geçtim, şeyi fark ettim. Yeni Maiz'in handling'i daha farklı bu arada. Ya bu bir tık daha hafif. Ne alakaysa. Nasıl oluyor onunla çözmüş değilim. Anlamadım yani. Bu nasıl daha hafif ötekinden? Çok garip oğlum. Diğer RS6'dan bir tık daha hafif. Çok garip. Oh my god man. 127 bin. Allah razı olsun. <laughs> Elimden gelen bu oğlum. Ben bu oyunda profesyonel değilim. Ya da bu oyunu iyi oynamıyorum ben. Benim şu anda elimden gelen bu. Ama mutluyum. Mutluyum. Bak 49 dakikadır kayıttayım ama mutluyum. Let it roar. McLaren P1. Oh my god. Tamam buraya da bir çıtırdan baktım. İlk başta anlatacağım. Bunun parçaları full mü? Full. Tamam dayı devam. Dım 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 dım. Yorucu. Bu haftanın bu kadar zor, zor değil de kayıt olarak uğraştıracağını çok bu şekilde düşünmedim. Şimdi ilk dönüşte dedi ki konuşunca ben anlatamıyorum size derdimi. Birazdan anlatacağım bekle. Konuşunca gerçekten anlatamıyorum. Oo bu niye bu kadar kaydırıyor?
Burada bunu yaptık, tamam mı? Sal ya beni, ne yapıyorsun? Tüm süremin içine etti ki kanka bunlar benim. Bir de P1 çok kaydırıyor kanka, ben bu arabayı bu kadar kaydırmasını beklemiyordum. Bir de burada bunu yapacağız. Başka bir şeyimiz yok. Fix. Ama P1 gerçekten çok Agera gibi lan P1. Bunun bu kontrolü ne oğlum bu? P1 gerçekten bir tık şey, Agera gibi kaydırıyor. Gerçekten Agera gibi kaydırıyor. Oo, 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 oo. Çok kaydırıyor oğlum bu. İyi Allah'tan toprak tri yiyorlar. Tabii çok toprağa giremesem de. Neyse bu hafta Gold'la bitirsek de kafi ya. Biz Bugatti'mizi alır çıkarız. Ben ne güzel kaç aydır Platinum'la bitiriyordum. O bir tık nana yollu. <laughs> Yapacak bir şey yok dayı, yapacak bir şey yok. Ama P1 gerçekten bir tık Agera gibi kaydırıyor. Bayağı bildiğin Agera gibi kaydırıyor. Agera ile kardeş olabilir mi bunlar? Gerçekten fazla kaydırıyor da çünkü. Genelde düzlük. Şurada bir çılgınlık yapsam şöyle. Onun videosunun sonuna kadar izlemedim ama tamam, bizim çılgınlık işe yaradı, güzel. P1'den şu an çok korkuyorum. Her ne kadar virajları çok güzel olsa da her an götü başı dağıtacak bir araba. Bu arada gerçekten götü başı dağıtmaya müsait ya kanka bu. Yani yanlış bir hareketin de yoksun. Yani bunda da elimden gelen maksimum bu. Belli biz bu hafta platinum yapamayacağız, ben onu anladım. <laughs> 139 bin. Kafisel be kanka. Kafisel, tamam, Allah bereket versin. Bu da iyidir, bu da iyidir. Şimdi slalom. Slalom içinde izliyorsun 911 GT3 RS. Oluru var. Oluru var. Bizim GT3 RS sağlam. Ama benim parçalarım altın parça olmadığı için ve yani perk yükseltmesi yapmadığım için ben slalomda bir tık az puan alacağım. Onu baştan söyleyeyim. O zaman iniyor. Bu taraftan mı gireceğiz? <laughs> Dedi gitti bak bir oradan. Azıcık geri gelsem bozar mı? Şeyi bilmiyorum şu an. Bir tık geri gelip hızımı toparlayayım. Tamam mı? Bunun slalom'un videosunu izlemeye gerek yok. Sadece araç parçalarım çok iyi olmadığı için çok fazla puan toplayamayabilirim. Onun farkındayım zaten. Oğlum şu altın araba parçası çok önemli ya. 134 bin. Kafi yani, senin şeyin varsa, altın araba parçan varsa daha iyisini yaparsın. Ona baştan bir söyleyeyim. Speed trap'ine baktım da bunun kafayı yemiş bunlar. Niye kafayı yemiş dedim anlayacaksın ki zaten başka türlü yapamazsın o speed trap'i de. Bak hak veriyorum. Şimdi dayı adamlar ne yapıyor biliyor musun? Bak kafayı yemişler burada, gerçekten kafayı yemişler. Ne demek istedim şimdi anlayacaksın. Adam geliyor bak buradan, tamam mı? Buradan mıydı lan? Tepeye çıkıyor bak, en tepeye, bekle. Neden kafayı yemiş dediklerimi şimdi anlayacaksın. Tabi onlar da gündüz, ben de gece. Bir de şu nitro bug'ını bir düzeltin be. Ha? Her şunu yaptığımızda nitro bug'ını yapabiliriz çünkü. Ondan sonra buradan buraya çıkıyor. Bak buraya çıkıyor. Tamam mı? Buraya çıktı değil mi? Deneyelim, olmazsa geri sardıra sardıra buraya geliriz. Bekle. Ben de gece ama şu an. Ben karanlıktan göremiyorum ki bu heriflerin yaptığıyla aynı şey yapabilecek miyim ben? Sanırım buradan atlamıyordu. Bekle.
Oğlum karanlık, ben önümü görmüyorum ki. Problem orada zaten. Aynen, bekle. Benim arabam uçmuyor. Bunlarınki nasıl uçuyor kanka? Bunların yapacağı iş ama şimdi ha. Oğlum benim arabam uçmuyor ki. Ben sizin o gamepad'inize s**eyim ben, tamam mı? Yani ben sizin o gamepad'inize s**eyim. Yani adamın arabasının uçuşuyla benim arabamın uçuşu bir değil kanka. Harbi diyorum, gamepad'inize s**eyim ben sizin. Ya benim arabam oraya kadar bu şekilde uçmuyor bu. Bende mi sorun, sıkıntı var? Uçurabildim maksimum yer burası. Benim arabam bunlarınki gibi ivmelenmiyor. Yine benim araba burada kalıyor mesela. Hani benim <laughs> araba hiçbir şekilde oraya uçmuyor. Ulan Allah sizin belanızı verecek. Kafayı yedim, kendi tekniğimi arıyorum şu an. Hadi lan! 400'de bile girsem benim yararım o ya. Bekle bakayım bir. Benim arabam o kadar ivmelenmiyor. Bu başka... Ne oğlum? Baksana benim araba ivmelenmiyor ki oraya kadar. Maksimum olursa bu şekilde hız aşırtması yapabilirim. Benden daha fazlası olmaz. Bak ne yaparsam yapayım benim arabam oraya o kadar ivmeli gitmiyor kardeşim. Ben de arabanın burnunu havaya kaldırıyorum. O zaman benim arabam bu çocuğu ya da bunlar hile yapıyor. Başka bir açıklaması yok bunun. Baksana oğlum, benim arabanın gidebileceği maksimum yer burası. Adamın araba uçuyordu, uçuyor koyayım uçak gibi. <laughs> Baksana benim arabanın maksimum ivmesine, yani bu bana kafayı yedirecek, ben kendi bildiğim yoldan yapacağım. Anladın mı? Gamepad olan yaşıyor ya. Bizde de gamepad var da yani ben arabayı klavyeden havalandırabiliyorum. Yapabiliyoruz onu. Adama bakıyorum, adamın arabası koyayım uçak gibi dümdüz gidiyor ama uçak gibi dümdüz gidiyor. Yani mesela şu ESC basıyoruz. İşte menü şeyine geliyoruz. Bak adamla aynı şey yapıyorum. Bak, arabayı havalandırıyorum. Adamın araba uçak gibi gidiyor. Benimki sümük gibi yere yapışıyor kanka. Ya bu oyunun ne kadar açığını kullanan varsa, ne kadar bu oyun açıkla alakalı bug yapan varsa hepsini koyayım. Normal bir şey değil bu ya. Ya 1,5 saattir kayıttayım. Yarım saattir şununla uğraşıyorum. Birebir aynı şeylerini yapıyorum adamla ya. Bu oyunda tek şu speed trap olayından nefret ediyorum, şu speed trap nitro bug'ından. Yani deneyeyim dedim, olmuyor. Yani olmuyor. Kendi yoluma bakacağım. Kendi bir şekilde yapacağım. Yok aga, bu kafayı yedirecek. Kendi yollarımı deniyorum. Kendi yollarım da hiçbir işe yaramıyor ki. Ama ben sıkıldım yani şu nitro refill yaparak bir şeyler yapanlardan. 1,5 saattir kayıttayım, uğraştım salak saçma şeye bak ya. Ya şu nitro bug'ı olmasa hiç kimse şurada şu kadar puan yapamayacak. Ya umarım yeni krema oyununda onu fixlerler de bir daha kullanamazsınız. Böyle göt gibi ortada kalırsınız. Düz git artık, düz git artık. Ne olur ya. Ya 1 saat 40 dakikadır kayıttayım. Şimdi speed trap'ine ha. Bir şey diyeceğim. Bak ben 1 saat 40 dakikadır kayıttayım. Başlarım speed trap'ine bilmem nesine. Ben bunu normal yapıp geçiyorum. Tamam mı? Mutlu başladığım işe bombok bir şekilde devam ediyorum. Ben standart bir şekilde geleceğim. Speed trap'ten geçeceğim. Gördüm, deneyeyim dedim. Ben de CTRL'ye basıp arabanın burnunu havaya kaldırıp arabayı uçuruyorum. Benim arabam o kadar hızlı süzülmüyor. Yani bu oyunda benim hayatım değil. Deneyebildiğim kadar denedim.
Benim tek vasfım bu oyunu oynamak değil. Başlarım şeyine, ben normal speed trap'ten geçiyorum abi. Yani 135 bin puan tamam yeter ya. 135 bin olarak kalsın mı? Bunu aldım bak. Gerçekten bunu aldım, üstüm başımı parçalayacağım. Yeter. Yani bakacağım mesela herkes, mesela ben gibi herkes standart normal geçmiş. Tapa çıkaracağım. 706 kilometre. Ya şu nitro bug'ı olmasa, nitro refill bug'ı olmasa ya yaparsınız onu RS6 ile. Bak, ya yaparsınız, net bir şekilde söylüyorum. Yeter, bunu aldım da kanka. 380 kilometre buraya yeter. Ben uğraşmak istemiyorum. 2 saatte olacak kayıt açalı yani. Mutlu başladığım işe şey olarak devam ediyorum yani. Hiç mi emeğinizle bir şey yapayım? Bak kendi emeğimle yaptım. Daha ne yap? Elimden gelen bu. Burada da aynı öyle bir bokluk var. Anlatacağım olayı. Bekle dayı. Şunları realist takip edeceğim. Ve çarptık. Ne anladık biz o işten? Yakalar ki bizi bu. Bu bizi çabuk yakalar dayı. Neyse ben puanımı alıp gideyim. Çünkü o speed trap şeyinle gerçekten gerildim. Hadi bak bunda bir sıkıntı yok. Hani bunu normal bir şekilde yapabiliyorsun bak. Bunda gerçekten bir sorun yok. Ya ama kardeşim ötekinde yok dağın tepesine çık. Yok nitro refill bug'ı yap bilmem ne falan peşman. Bu nedir ya? Yeter de kardeşim la. Ben 157 bin dahasına gerek yok bunda, kafi. 1 milyon 300 bin puan, tamam bu yeter, bu beni platinyum'a tutar. Yani bir benim sinirlerimi zıplatan şey bu oldu. Gerçekten sinirlerimi zıplatan yer burası oldu. Yok daha ya elemanla aynı şeyi yapıyorum. Benim arabam 12 kadar uçmuyor. CTRL diyorum yani kontrole basıp arabanın burnunu havaya kaldırıyorum. İşte aero vermeye çalışıyorum, uçurmaya çalışıyorum bilmem ne. Uçmuyor abicim. Adamın araba uçak gibi uçuyor. Benimki uçmuyor. Orada çok gerildim. Gerçekten çok gerildim. Yapacak bir şey yok. Ben normal bastım geçtim orada. Uğraşamam. Haftalık görevler bu kadar da 1 saat 48 dakikadır kayıttayım. Sırf o speed trap olayını yapayım diye ama uğraşmaya gerek yok. İşin eğlencesindeyiz. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir ki ben hiç eğlenmedim. Bir sonraki haftalık şeyde görüşürüz yani haftalık krev videosunda görüşürüz. Sonrasında video çıkarım, aklımda bir şeyler olur mu bilmiyorum. Bakarız, ederiz. Sinirimi bozdu ya. Gerçekten sinirimi bozdu. Kendi emeğinizle yapın bir şeyleri. Nitro refill bug'ı kullanarak yapmayın. Kendi emeğinizle yapın. Azıcık insan olun diyorum ve sözümü kapatıyorum ve adios amigo. Yeter benim. Biz 2 saattir kayıttayım. Buna koruma şunu bilmem.